Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Vakit kaybetmeden bu haftanın diplomatik ajandasına hangi notları düştük tek tek anlatmaya başlayalım. İlk gündem maddemiz Yunan Başbakan Alexis Tsipras'ın Türkiye ziyareti. Yine ilklere sahne oldu ama en kritik ziyaretlerden birini de Heybeliada Ruhban Okulu'na gerçekleştirdi. Bu ziyaret ne anlama geliyor? kırk sekiz yıldır kapalı olan Ruhban Okulu açılabilir mi? Bunların hepsini haber anlatacak. Komşu Türkiye'de Yunan Başbakan Alexis Çipras resmi bir ziyaret için Türkiye'ye geldi. Çipras'ın ziyareti bir kez daha ilklere tanıklık etti. Çipras'ın ziyaretlerine bir bakalım. İki ülke arasındaki sorunlar hiçbir zaman tam anlamıyla çözülmese de işbirliği mesajı vermesi açısından bu ziyaretler hep çok önemli oldu. Ve iki ülke aslında ilişkiyi semboller üzerinden anlatmayı da çok iyi bildi. iki bin on beş yılı Çipras'ın iktidara geldikten sonraki ilk ziyaretiydi. İstanbul'da Türkiye ve Yunanistan arasında oynanan ve golsüz biten maçı Yunan Başbakan tribünden izlemişti. Çipras ziyaretinde Fener Rum Patriği Bartolomeo ile seksen dakika süren bir görüşme yapmıştı. iki bin on altı ziyaretinde ise Çipras'ın durağı İzmir oldu. İzmir gevreği yedi, işbirliği mesajı verdi. doksan beş yıl sonra İzmir'i ziyaret eden ilk Yunan Başbakan Çipras'tı. Bu işgal döneminde bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunanistan Başbakanı Dimitris Guaris'ten sonraki ilk ziyaretti. Ve gelelim günümüze, yine bir Çipras ziyareti ve yine ardı ardına gelen ilkler ve jestler. Ve iki bin on dokuz ziyareti, bu ziyarete de jestler imzasını attı. Ankara'da Çipras onuruna verilen yemekteki müzik dinletisinde bile. Yemek bestesi Avni Anıl'a ait Safalar Getirdiniz, Safa Geldiniz dostlar eşliğinde başladı.
You can feel the burden of history here. It's uh...
İkinci gün yine bir ilk yaşandı. Çipras önce Ayasofya Müzesi'ni gezdi, ardından Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nu ziyaret etti. Buradaki dini törende Çipras'a Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın eşlik etti.
Πρόσωπε του Προέδρου της Τουρκικής Δημοκρατίας.
Peki Türkiye'nin iyi niyet göstergesi olarak izin verdiği Ruhban Okulu ziyareti ne anlama geliyor? Ruhban Okulu neden bu kadar önemli? Tarihler bin dokuz yüz yetmiş biri gösterdiğinde Anayasa Mahkemesi bütün özel yükseköğretim kurumlarının devlet üniversitesine bağlanmasını kararlaştırdı. Ruhban Okulu özel yüksekokul statüsünde değerlendiriliyor. Bu da okulun varlığını sürdürmesi için Türk üniversitelerinden birine ve İlahiyat Fakültesine bağlanması demek. Patrikhane okulun Türk Üniversitesi'ne bağlanmasını kabul etmeyince Ruhban Okulu kapatıldı. Ruhban Okulu on dokuzuncu yüzyılda Fener Rum Patrikhanesi'nin Ortodoks milletleri arasında dini birliği sağlamak amacıyla kurduğu bir teolojik okul. dokuzuncu yüzyılda yaptırılan Heybeliada'daki Aya Triada Manastırı, Patrik dördüncü Germanos tarafından bir Ekim bin sekiz yüz kırk dörtte Heybeliada Ruhban Okulu olarak açıldı. Ruhban Okulu Ortodoks dünyasında Atina Üniversitesi İlahiyat Fakültesi sonrası kurulan akademik düzeydeki ilk okul. Türkiye okulun açılmasına yönelik tavrını Çipras ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortak basın toplantısında net ifadelerle gösterdi.
Batı Trakya'daki müftüler meselesini önlerine koydum. Dedim ya siz de gelin şu işi çözün. Biz de bu işi çözelim.
Bu sözlerle Türkiye, Ruhban Okulu için müftüler sorununu adres gösterdi. Sembolik ziyaretin Ruhban Okulu'nun açılmasına yönelik bir öncü olması için Türkiye Atina'daki müftüleri işaret ediyor. Müftü sorunu Batı Trakya'nın yirmi beş yıllık sorunu. Ankara ve Atina arasında da en temel sorunların başında geliyor. Yunan devleti müftüleri kendi atıyor ancak Türk azınlıklar bunu kabul etmiyor. Bunun yerine Yunan devletinin tanımadığı ancak kendi seçtikleri müftüleri kabul ediyorlar. Bu da müftüler sorununun bir düğüm haline gelmesine neden. Türk azınlığın talebi müftülerin seçimle belirlenmesi. Ankara'da bu fikri savunuyor. Bunun Lozan Antlaşması'ndan kaynaklanan bir hak olduğunu dile getiriyor. Şimdi Atina'nın da yeşil ışık yaktığı müftü sorunu çözülürse kırk sekiz yıldır kapalı olan Ruhban Okulu'nun açılması gündeme gelebilir.
İki yıldan uzun süredir çokça konuşup yazdığımız bir konu İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılış süreci, yani Brexit. Ama hala aslında çok da sormadığımız bazı sorular var. Şayet İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılırsa en çok kim kimi özler? İngiltere mi, Avrupa Birliği mi?
Fondons ensemble
Her şeyi daha kolay ve daha uygun yapmak için bu altı üyeyi milletler üstü bir şekilde bağlayalım ve birleştirelim.
supranationale.
Belki de Napolyon'dan sonra Fransızlar için en etkili lider olan Charles de Gaulle, altı kurucu Avrupa ülkesinden bahsediyordu. Belçika, Almanya, Fransa, Hollanda, İtalya ve Lüksemburg. Ancak asla İngiltere değil.
Mes meilleurs vœux de nouvelle année.
Charles de Gaulle İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne adaylığına hep karşıydı. Meali yeterince Avrupalı değil olan sözleri ise şöyleydi.
İngiltere izoledir. Her yaptığı şeyde oldukça karakteristik ve orijinal huy ve geleneklere sahiptir.
De Gaulle bu çıkışı sadece İngiliz kimliği için değil, İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri, Avrupalı'dan çok Amerikalı olması ve ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılardı. İngiltere yılmadı, iki kez Avrupa Birliği'nin kapısını çaldı. De Gaulle her ikisinde de sahnedeydi. Charles de Gaulle istifa edince Avrupa Birliği'nin genişlemesinin de önü açılmış oldu. İrlanda, İngiltere ve Danimarka bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Avrupa Birliği üyesi oldu. Ama bugün İngiltere'nin ben ayrılıyorum çıkışı Avrupalı diplomatların gözünde Charles de Gaulle'ü haklı çıkarıyor. kırk üç yıl sonra Charles de Gaulle bugün Avrupalı diplomatların gözünde haklılığını bir kez daha kanıtlamış bir lider. Sadece bu değil, diplomatlar yeni bir terim de geliştirdi. Kısa dönemde rahatlama, uzun dönemde endişe, hem de her iki taraf için. Girişi kadar çıkışı da zor oluyor. Bu deyim yerinde ise kırk üç yıllık zoraki evliliğin bir başlık atıp inceleyelim. Avrupa Birliği ve İngiltere birbirinin en çok neyini özler? Birliğin İngiltere'ye dair en çok özleyeceği şey ekonomi. İngiltere iki virgül kırk beş trilyon euro ile Avrupa Birliği içerisinde en büyük ikinci ekonomiye sahip. Yıl sonu hesaplaması yapıldığında İngiltere sekiz virgül dokuz milyar euro katkıda bulunmuş oluyor. Bu da Brexit sonrası Brüksel için çok ciddi bir kaynak kaybı demek. Birliğin en etkin iki ülkesi Fransa ve Almanya aksında İngiltere Avrupa Birliği'nde bulunduğu süre boyunca dengeleyici bir güç olmuştu. İngiltere'nin ayrılması Fransa ve Almanya'nın daha kolay karşı karşıya gelmesine neden olabilir.
Ve savunma ve güvenlik konuları. Avrupa kendi ordusunu kurma girişiminde ancak henüz ortada somut bir çıktı yok. İngiltere ise Avrupa Birliği içerisinde en büyük askeri güce ve istihbari ağa sahip. Üstelik Europol benzeri teşkilatların kurulmasında ön ayak olan ülke de İngiltere. Kuzey İrlanda Avrupa Birliği'nde kalmak istiyor. Theresa May'in talebi yönünde bir Brexit gerçekleşmesi durumunda iki İrlanda arasında yeniden sınır oluşturabilme ihtimali endişeye sahip oluyor. Brexit iki İrlanda arasında serbest dolaşımı ve Hayırlı Cuma Anlaşması'nı riske atabilir. Çıkışla beraber İngiltere Avrupa Birliği karar mekanizmalarındaki yerini kaybedecek. En büyük ekonomik ortağıyla pratik ve verimli ilişkisini de, bu da dünya güçleriyle masaya oturduğunda zorlanmak demek. Brexit kararından bu yana bilanço gitgide artıyor ve bu İngiltere'ye haftada beş yüz milyon pound'a mal oluyor. Eğer süreç uzarsa İngiltere ekonomisine zararın artabileceği gibi anlaşmasız Brexit İngiltere ekonomisinde küçülmeye neden olacak. Türk-Amerikan Konseyi Başkanı emekli Orgeneral James Jones Türkiye'ye geldi. Beş gün boyunca kritik temaslarda bulundu. Daha çok savunma sanayi alanında yapılacak işbirlikleri konuşuldu. Ama aynı zamanda Türkiye ve Amerika'nın gündeminde oldukça farklı konular da var. James Jones C N N Türk'e özel bir röportaj verdi. Onu izliyoruz.
Turkish uh, partner called TAİK here, um, and the U S Chamber of Commerce with a partner delegation uh, with me, uh, with us.
İki ülke başkanı da ticaret hacminde hedefi yetmiş beş milyar dolar olarak açıkladı. Biz de ilk adımı biz atalım ve büyük bir konferans organize edelim istedik.
And um, since both presidents have set a, uh, a target of seventy-five
Bakanlar tarafından ve Cumhurbaşkanı tarafından çok iyi karşılandık. Çok başarılı görüşmeler yaptık ve çok olumluyum.
the strength of the bilateral economic and business relationship.
Türk-Amerikan Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı James Jones Türkiye'ye geldi.
Um, the U S blessed with a strong economy,
Ankara'da üst düzey temaslarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı ile görüşmeler yapan Jones, C N N Türk'e özel açıklamalarda bulundu.
fair and balanced between both countries. Is with the, uh, the overall relationship of, of our two countries.
Benim düşüncem, ticari ilişkilerin eşit ve dengeli olduğu bir noktaya gelmek istiyoruz.
Um, I think we, we want to get to the point where the trade relationship is fair and balanced and good for both countries.
Ve her ülke içinde iyi olduğu bir noktaya. Ben daha çok serbest ticaret anlaşmasından yana biriyim.
Jones'un gündeminde savunma sanayi işbirlikleri, Rusya'dan S dört yüz alımı ve Patriot müzakereleri vardı.
Both sides in terms of communication.
S dört yüz konusunun tarihi dürüst olmak gerekirse iki tarafın da hatalarını gösteriyor iletişim noktasında.
But uh, I think the communication gap has been repaired, and if that's, if that's correct, and I think it is, then uh, there's no, there's no doubt in my mind that we, we should be able to find them to talk to their colleagues in the next few weeks.
Ama iletişim bozukluğu düzeltildi ve şüphe yok ki iki tarafın da kabul edeceği bir pozisyon bulunabilecek. Üst düzey görüşmelerin devam etmesini umuyorum. Bana Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı önümüzdeki haftalarda Washington'a geleceği söylendi.
That's very positive. Um, I know uh, I talked to the foreign minister that uh,
Bu çok olumlu.
Jones, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de iki hata yaptığına değindi.
uh,
Bence hatalar yapıldı. Bunu da açıkça söyledim.
I'm sorry to say that uh, President of Russia seems to take particular delight in opposing the United States and everything to do with uh, we say up, they, he would say down.
Kırmızı çizgi olarak adlandırılan kimyasal silahların kullanılması konusunda harekete geçme noktasında başarısız olunması yıkıcı bir hataydı. Ve bence Türkiye'nin o dönem önerdiği tampon bölge önerisi izlenmesi gereken doğru bir yoldu.
He said red
Ve Türkiye'nin son dönemde Rusya ile yakınlaşması, Jones, Putin Amerika ile ilgili her şeye karşı dedi ve ekledi.
to be part of the Euro-Atlantic community as opposed to a separate state that seems to make trouble.
Bunu söylediğim için üzgünüm. Ama Rusya'nın devlet başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığımız her şeyde karşı durmaktan özellikle mutlu oluyor.
<clears throat> So, um, so from a Washington standpoint, if, uh, if Russia is causing trouble for us in the Middle East or
Biz yukarı dersek o aşağı diyor. Biz kırmızı dersek o siyah diyor. Bu benim gözümde Soğuk Savaş döneminde takılıp kalmış bir liderin duruşu, mantalitesi. Washington'ın olaya bakışı şöyle. Eğer Rusya bize ve Orta Doğu'ya ya da Ukrayna'ya ya da Kırım'a sorun olursa bu hoş bir şey değil.
that's not, why the other country feels about
Biz NATO'ya üyeyiz. Tıpkı Türkiye'nin olduğu gibi beklentimiz bu tarz konularda müttefiklerimizin bizimle saf tutması.
But you know, as long as we have dialogue and as long as we stay in touch, we can we can work.
Diplomasi dosyasını bu haftalık noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.